on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Hatırladın mı lan beni? He? Ne yaptım ben sana?
Ne yapıyorsun lan?
Ben niye gündelik hayatımı yaşarken küfürler yiyorum? Ben bu yüzden böyle bir video yaptım. Şu mesajın terbiyesizliğine bakar mısın? Ben bir şey yapmadan böyle küfürler yiyorum. Bu yüzden böyle bir video yaptım ben. Hiçbir zaman çıkıp da şu kadar dersi şu kadara satıyorum diye bağırmadım ben. Benim web sitemde duruyor paket. Oraya giriyor insanlar uzaktan eğitim alırken. Orada birebir ders fiyatını görüyor. Bana mailden ana bacı küfür ediyorlar.
Ne oldu? Olay ne burada? Merhabalar efendim. Oğuz Bey hoş geldiniz. Adam iki kişiye veriyor spor dersi. O da dört yüz bin. <clears throat> Nasıl dört yüz bin lira? Yok lan, yanlış anlamadım. Niye yanlış anlayayım? Para isteden görünce sövüyor, fazlaymış.
Haftada üç dört tane böyle mesaj geliyordu bana. O yüzden öyle bir video yaptım. Diyorlar ki madem öyle para kazanıyorsun niye bunu pa- paylaşıyorsun? Sessiz kalsana. Parayla ne alakası var ya? Neden her şeyi paraya yoruyorsunuz ya? Ben gündelik hayatımı yaşarken neden küfür yiyorum diye böyle bir video yaptım.
Tamam da.
Şu an daha fazla küfürler geliyor. Ne yapayım ben? Ne yapayım yani? Ben bilmiyorum başka P T ne kadar alıyor, sen ne kadar alıyorsun, o ne kadar alıyor. Ben bunları araştırmıyorum. Kimseyle kıyaslamıyorum kendimi. Ben kendi halimde yaşayan birisiyim.
You are brave. You are intelligent. You are trusting. You are caring. You are honest. You are bitch.
Raflar kaldırılmış. Vallahi ayrılık vakti geldi çattı ya.
Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat kim
He buzlu.
Gördüğünüz gibi işte benim cennetim burası.
Anonymous teşekkür ederiz.
C S iki harika oyun.
Smoke'tan çıktı.
Eskimiş senelere yan, derinlere dal, kimine paket yan, derinlere dal, kimine paket.
Ne yapar dondurma yapıyormuş.
Help! Oh, how can I help? What? Is, is there a way I can help?
Fesat bir şey yaşanmıştı.
Gel bir tuvalete kadar gidelim.
Ya niye ikiniz gidiyorsunuz ya?
Ya Metin her şeyde karışma. Kızlar tek başına tuvalete gidemez. Felek, felek başarabilirsin. Başarabilirsin. Gel, gel, gel. Başarabilirsin.
Abi tuvalete gerçekten bok olması beni mahvetti şu anda. Engolo Engolo Takke. Oğlum bu nasıl bir nick ya? <laughs> Birinci ayımız kutlu olsun. İlk yayınım sensin. <laughs> Yani niye... Neyse.
Geldim kankim sonunda ya, trafik var çok kötü oldum ya. Oğlum kızlara baksana.
Ananı ya. İzmir demiştim ben.
Eskimiş senelere yan, derinlere dal, kimine paket.
Erkeğe beş bin T L nafaka mı bağlandı? Harbiden yani ülkede erillik dişilik enerjisinin nanay oluş. Şinops yapamadık ya valla. Tamam Sıla. Kes.
Oğlum erkek ne demek ya nafaka? Saçma sapan konuşmayın ya. Allah Allah. Eşitlikmiş. Böyle eşitlik mi olur oğlum? Erkek nafaka falan almaz yani.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Hele kendime bir zengin çikomelosu yapam.
Hala bekliyorsun.
Zengin çikomelosu.
Sus ya, sana ne, son günüm. Tamam sus sus susun.
Yer ıslak ya. Yer ıslak ıslak. Yer ıslak bir zengin çikomelosu yapalım. Hele videonun sonunu bekleyin. Niye zengin çikomelosudur? Vay düştü hepsi gitti lan. Zengin çikomelosu yemeyen adam adam. Bizim çikomelolar da bitti lan.
Çukumel. Çukumel.
Çikomelo da bitti.
Çukumel.
Uy, çikomelo da kalmamış.
Çukumelo.
Çikomelo da kalmamış. Zengin çikomelosu.
Çukumelo.
Bu zengin çikomelosu. Bak hele bak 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 bak.
Çukumelo.
Bak hele bak. Ha bunun için zengin çikomelosudur gördünüz mü? Bak. Fakir nerede yiyecek fakir?
Çukumelo.
Bu çikomelo yiyemez ama parası oldu mu tadına bakabilir fakir. Parası olduğu zaman tadına bakabilir. Bakın oh. Başımdan öldüm ya. Oh bak hele bak hele. Hmm.
Oha, afiyet olsun dayım. Bayılırız mesela.
Videoya çeken babama mı gösterdim?
Aşk tanesi hoş geldin.
Gelsene, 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 <laughs> gelsene, gelsene.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan baba mekanı yaktı. Lefkoşa ortam değil.
Ya oğlum hani bu bot işinin boku çıktı ya.
Lan ne yapıyorsunuz siz lan burada? Ha? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ne yapıyorsunuz lan siz? Gelme.
Şuraya bakar mısın ya? Eldiven yok, bir şey yok amına koyayım. Bari sikinden karıştır daha iyi ya. Şuraya bak ya. İnsan bir aparatta karıştır. Kollar kıllı, elde eldiven yok. Alıyor alıyor içine koyuyor. Ondan sonra Roma bizi eleştiriyor.
Hey kardeş.
Hindistan vallahi bizden daha iyi ya. Bu ne ya?
Fenerbahçe Başkanı Sayın Saadettin Saran bu videoya yorum yaparsa önümüzdeki hafta Salı günü bütün öğrencilerimize döner ücretsiz. Başkanım bizi kırmasanız sevinirim. Top sizde.
Middle finger to my haters, are you bitch jealous? Fuck yeah.
Allah rızası için.
Are you bitch jealous? Fuck yeah.
Oğlum. Yani
Allah rızası için bir sadaka. Çocuğum çok aç. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz.
tatsız.
Çok sağ ol. Çok. Tamam oğlum. Buna lan yarra.
Ben bu videoyu çok gülüyorum.
Bugün evdeki ustalara menemen yapıyorum. Sabah erkenden işe başladıkları için onlara güzel bir sofra hazırlamak istedim.
Onlar arkadan sadece hav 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 hav. Ha işte bu. Yavaş ya, sakin sakin.
Çok iyi.
Onlar arkadan.
Ben bakın ben bu kesite var ya tabiri caizse anırıyorum yani. Böyle hani böyle bir şey olamaz ya.
Lan topu ne yapıyorsun?
Uy. Hadi bir şut.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara azıcık.
Herhangi bir oyunda bin saatten fazla süren olmaması gerekiyor. Senin böyle bir vaktin olamaz. Senin hayatında uğraşacağın bir şeyler olması gerekiyor.
Buradan coğrafya öğretmenime sesleniyorum.
Anay.
Bana bir yere varamazsın demiştin. <laughs> Bak Eyfel Kulesi.
Diyarbakır dergeye.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne.
Oğlum ne
Üstüne, derdim var dert üstüne.
Oğlum ne olmuş lan buraya? Sana ne? Orospu çocuğu, sana mı hesap vereceğim?
Yok bir şey yok.
Abi zengin bu tadı bilmez ki. Sabah şokomella ye, akşam sushi ye.
Bayılırım. Patates.
Dedim ona ey güzel, böyle mi geçer bu geceler, bu geceler.
Öyle şey seviyordur.
O Yılmaz'ı seviyor. Varsa yoksa Yılmaz.
Göz yumansa kör müdür sen öyle sanınca?
Yılmaz kim?
Züleyha'nın aşığı.
Ne diyorsun sen?
İçimde koptu çığlıklar öyle susunca, defalarca
Ben Demir'le evliyim. Onun karısıyım ben.
Sen Yılmaz'ı seviyorsun.
kanlar alınca. Seni unutuyorum diye avutuyorum kendimi bir yalanla, sonu göreceğiz.
Ben bilmiyorum mu zannediyorsun?
Ayrı yerlerde güleceğiz. Dargın yaşadık sanırım, dargın öleceğiz.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye.
Aman.
Talisca'ya şut şansı. Talisca süper gol. Nefis bir gol. Anderson Talisca.
Sensiz beni ben de sevmedim. Senden geçemiyorum ben hala.
Ah, ah.